Zeytin üretimi yapılan bölgede şu anda e, farelerin olduğu tarafımızca görülüyor.
Taviz yok.
Nerede olduğu belli olmayan salçalarımız kokmuş. Çikolatalar nerede yapıldığı belli olmayan halle, tarihi geçmiş halelle.
Tarihi geçmiş
Biber salçası nerede üretildi, nasıl yapıldığı belli olmayan. Tereyağları aynı şekilde.
peynir.
Peynir aynı şekilde.
Bu ne kardeşim? Buna bakar mısın?
Gel gel. Ne bu ne ne bu ne?
Patlıcan mı yaprak mı? Sen bile bilmiyorsun dükkanda satış yaptığın şeyin ne olduğunu bilmiyorsun. Ya yaprak mı diyorum bilmiyorum diyorsun. Patlıcan mı diyorum bilmiyorsun diyorsun. Olmaz.
Tuvalet la bu. La burada yaprak var.
Zeytin bidonlarının olduğu bidonlar var burada.
Yazık günah yani. Bu kadar da olmaz. O kadar video çekiyoruz. Hiç ders çıkarmıyor musun?
Ne olduğunu bilmiyorum ama.
Bu şekilde sağlıksız ortamda bekletilen e, peynirler ve salçalar görülmektedir.
Hiçbir şekilde
Hamam böcekleri.
Evet. Güzel.
ilaçlama firmasıyla kaç senedir böyle işletme yapıyorsun burada? Faaliyet gösteriyorsun.
Üç sene, dört sene.
üç senedir. Bak fareye bir eğil bak, görüyor musun fareleri?
Kurumuş ya. Fareler kurumuş yani.
Toparlayın. Ne varsa alın.